Merhaba arkadaşlar. Seranın içinde bugün biraz kuru yaprak toplamaya çıktım. Şöyle genel olarak bakmaya çıktığımda bazı türlerin tabii ki kuruduğunu, suyunu çekmiş olduğunu görüyorum. Önceden de görüyordum da şöyle bir fırsatım olup çıkıp temizleyemedim. Malum bitki de çok olunca saksılar da çok. Şöyle mesela, ha, bunda bebek varmış ucunda. Şöyle tek tek bakıyorum görebildiğim kadarıyla kurumuşları, çürümüşleri şöyle almak lazım. Mesela şunu şöyle önceden de biraz toplamıştım avucumun içinde. Onları da şöyle şuraya bırakayım. Şöyle devam edeyim. Aklıma geldi dedim. Hem beraber toplayalım. Şunun altında e, birkaç böyle şöyle Atlantis'in, pardon, e, Pink Line'ın e, sulanmış, su olmuş yaprakları vardı. Onları aldım. Onları alayım derken de kazayla iki tane de kırdım. Yapraklar boşa gitti yani. Şöyle altlarında baya bir kuru yaprak varmışmış. Etli yaprakta olunca e, donmuş gibi, yani böyle sulanmış. Etkilenmişler açıkçası. Onları alıverdim ama genel olarak bir sıkıntı yok bitkide. E, şu iki kuru yaprağı da oraya bırakmıştım. Bu neydi? E, Atlantis. Atlantis'imin etrafını temizledim. Şöyle sırayla gidelim. Albert'te sıkıntı yok. Orada Purple Delight, Müeslim. Müesli'yi arkadaşlar böyle bahçe toprağıyla karıştırdım, diktim. İnanın e, güzel oldu. Bakın şöyle bir yukarıdan yeni gelen yaprakları daha bir güzel, daha böyle bir etli dolgun geliyor. İnşallah iyi olur. Bu da Putki Variegata. Bu da güzel. Şu da e, hediye gelmişti. E, baktığımda altında köklenmeler başlamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın taze taze kökler geliyor. E, hem yaprağını kurutuyor tabii bir yandan, hem de kök yapmaya oradan ihtiyaç karşılıyor. E, bu çok güzel turuncu olmuş. Burada bir yandan da çiçek sapı açıyor. Trialisi. Böyle tombişleri bir araya koymuşum. Latte Rose, onun alt yapraklarını aldım. E, toprağa çok fazla temas ediyordu. Hem de üretime almış oldum. Böylelikle onun da bakımını yapmıştım daha önce. Bu ne? Burada bir yaprak kurumuş. Burada ya düşmüş ya kalmış. Bunlar da güzel Şöyle bu mandalaydı arkadaşlar ya. Bu mandalayı seradan almıştım. Bir türlü büyümedi. Olmadı yani. Ne hikmetse bazı türler olmuyor. Bu Claram kuzum dertsiz tasasız. Gayet iyi. Birazcık e, sulama yapmıştım ara ara. Çok kurumuş olanlara. Bunlar da bahar itibariyle güzel olacaklardır. Şu yapraktan, verigatalı yapraktan olma arkadaşlar Cubic Frost. Bakalım e, nasıl olacak, verigatalı çıkacak mı? Ben de merak ediyorum. Şöyle baharın gelişiyle beraber göreceğiz. Bunlar da herhangi bir altta yaprak kurutma yok. Angel Wings'in yaprağı tamamen kuruyana kadar almayacağım. Suyu çok seviyor ve ihtiyacını da e, yapraktan gideriyor. Birazcık da su verdim tabii ki dibine. Böyle bu da e, Santa Louis. Santa Louis de muhteşem renklenen bir tür, böyle tırnaklı. Tırnakları çok güzel. E, şu iri yapraklı olan e, neydi bu? Rezi ve kelleyi aldıktan sonra yandan yavru patlatmaya başladı bile. Diğer yaprakları da e, şu an biraz zor köklenirler havaların soğuk oluşuyla. E, dolayısıyla baharda onlar da hepsi gayet güzel patlayacaklardır. Şu an e, bebek vermezler. Bunun e, altı çok kuru. Şöyle şuraya alayım ben bunu. Bunu da bir temizlemem lazım arkadaşlar. Noble Red. Ay alamadım. Alamadım. Şöyle cımbızı bir elime alayım da. Şu şekilde. Hoppa. Bakın. Şöyle. Burada bir temizleme yapalım. Bir yandan da yaprak gelmiş. Şuraya koyayım. Bu da e, bayağı suyu sevdiği için alt yapraklarını kurutabiliyor. Gövde uzadıkça arkadaşlar bonsai şeklini alacaktır. Çok güzel, çok renklenen bir tür. Çok seviyorum bunu da. Şöyle ısıtıcım burada malum. Zirai donlardan dolayı. Şöyle ee, çekerken fark ettim de arkadaşlar. Kamerayı çok hareket ettiriyorum elimde. Ben rahatsız oluyorum. Sizler eminim aynı sıkıntıda izlemişsinizdir. İnsanın çekerken e, aklına gelmiyor. Hepsini aynı anda odaklanamıyor insan. Şu kırılmış zaten. Bunu da alayım. Şöyle ta derinlerde var.
Şöyle ilerlerde görebildiğim kadarını alacağım. Çok e, bebek yapan, yavru yapan bir tür. Çok da güzel renklenen bir tür. Arkadaşlar, birçok arkadaşa da sattım. Bunlar e, çelikti. Çelikten köklenme. Hepsi de gayet güzel oldular, dolu dolu. Şöyle bir temizliğini yapmış oldum. Şurada da varmış. Heh, şöyle. Onlar da temizlendiğinde eminim kendilerini çok iyi hissediyorlardır. Böyle bir rahatlamış hissediyorlardır. Onlar da canlılar. Bakımı severler. Şöyle koyalım yine yerine. Burayı sevdi. Burada büyümeye devam etsin. Sonra burada ne var? Şu Purple Pearl'in alt yaprağını alayım. Hatta dibine de bırakayım. Biraz diriymiş yaprağı. Bunun sık sık alt yaprakları kuruyor. Aziz Allah. Şöyle onları alıyorum zaten ben. Şöyle Dusty Rose. Başka da yok gibi. Gilma Red. Şu da Pachyveria. Bunlar da büyüyecekler inşallah. Ablaları, teyzeleri. Çok yıpranıyor bebeklerimiz. Satış yapacağız diye büyüyemiyorlar. İşte. Şöyle şunu da kuru yapraklarını alayım. Bu da uzun gövdeli. İnşallah gövdelerden bol bol yavru verir. Şöyle. Evet, bakın Nanagimi dipten bebekler verdi. Alt yaprakları bunun da çok kuruydu arkadaşlar. Kuru yapraklarını aldıktan sonra baktım ki altı hep yavru dolu. Yavru yapmak için oradan kurutmuş kendini. Ay aldım. İnat ettim aldım. Seni birazcık yerinden oynattım. Kuzum benim, kusura bakma. Hadi. Hı. Evet. Böyle bir e, yaprak temizlemece yaptık bugün. İnşallah sağ salim. Hava yine soğudu. Akşam olmak üzere. Bir yandan bakımını yapıyorum. Bir yandan da işte arkadaşlar sizlere çekiyorum, paylaşıyorum bitkilerimin durumlarını aşama aşama. Şu koluma takılmış. Şuradan şöyle şuraya bırakayım yine.
Bu da suyu sevenlerden. Pink Trompete yapraktan çok güzel bebek veriyor ama yaprakları ilkbaharda almakta fayda var ki hani yazın biraz büyüyebilsinler. Evet, tombişlerim iyiler. Bunlara su vermiyoruz. Sudan hoşlanmıyorlar şu an, şu mevsimde. Varsın susuz devam etsinler hayatlarına. Evet. Bu tarafın yapraklarını temizledik arkadaşlar. Bu da Blue Prince. <clears throat> Bunun da varmış şurada ama biraz daha ileriye doğru yeşil. Onları tam almayacağım. Şöyle güzel güzel büyüsünler. Hepsi küçükler arkadaşlar. Küçük oldukları için gözümüze az bitkiymiş gibi geliyor. Ama bitkilerimiz, çeşitlerimiz çok var. Baya bir koleksiyon oluşturduk. Hele şurada mesela bakın, bu yeni aldıklarımızın içinde falan o kadar çok türler var ki böyle aralarda. Bunları bahar itibariyle inşallah şöyle tekli saksılara geçireceğim. Anaçlarımı ayıracağım kendime. Kalanları da inşallah satışa sunacağım. Satacağım fazlalıklarımı. Böyle e, anaçlarla devam etmek istiyorum. İşte elimizde olan tek tük bitkileri de isteyen olursa satarız. Evet. Bu tarafta henüz öyle şunlara geçmedim. Böyle kuru yapraklar arkadaşlar. Laui falan çok güzel. Bakın hibriti. Bu da orijinal Laui. Çok güzel. Şurada dekora. Evet, alt yaprağını kurutmuş. Onu aldım. Bu da alt yaprağını çok kurutuyor. Suyu seviyor çünkü. Birazcık su verdim ama varsın kurutsun, sorun değil. Yazın çok yavru yapacaktır gövdeden. Winter Sunset'imde e, suyu sevenlerden vermeyeyim dedim ama baktım çok e, kurutmaya başladı alt yapraklarını. Muhtemelen çok fazla strofor koymuşum. Çok sığ dikmişim. E, çabuk susuyor. Ona da birazcık su takviye ettim. Su verdim. Şuradan dayanamadım. Güzellerimden, marinamdan yapraklar almıştım. Böyle bunları da size yine göstereceğim. Ben e, buraya indikçe arkadaşlar sizlerle beraber hem bakımını, kontrolünü yapıp e, işte aklıma gelenleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, birçoğunuz artık e, bayağı bir tecrübelisiniz sukulentlerde maşallah. Yani e, Çok videolar var, bilgi paylaş, içerikli paylaşımlar var. Onlardan falan izleyerek biz de e, o zamanlar öyleydik yani, başladığımızda hep videolardan izleyerek, sorarak böyle tecrübe edindik, bilgi edindik. Yoksa o şey yok yani, bir e, Google'dan fazla bir bilgi aslında e, edinemiyoruz. Sadece genel anlamda bir yazılarını okuyoruz da görerek, yaşayarak e, en güzel bilgiler, tecrübe tecrübeler ediniliyor. Çok üşüdüm. Dilim artık sürçüşmeye başladı. <laughs> Arkadaşlar ben çıkıyorum. Umarım e, böyle yine güzel bir e, video olmuştur sizler için. İyi, Toraman benim. Albert'ime bakın nasıl bebekleri tombiş tombiş oluyorlar. Allah Allah Allah. Bu sırayı çok seviyorum. Böyle tekli saksılarda gerçekten bitkiler çok güzel oluyor. Evet, aranjmanda da güzel oluyorlar ama e, böyle her bitkiyi tek başına tek saksıda görmek inanın daha güzelmiş, daha keyifliymiş. E, bunları artık e, tecrübe edindim sayılır. Dolayısıyla tekli saksılara e, geçiş yapacağım. Bir taraf e, anaç olacak, bir tarafı da yine bunlardan da sipariş vereceğim bu çiçeklikten. Bu tarafı da aynısını yine yaptıracağım arkadaşlar. Ee, burada anaçlarım, yavrular böyle iki bölme olacak. Bahçeye yayılacağız muhtemelen, kaçınılmaz olacak. Zamanla sizlere hep göstereceğim, paylaşacağız yaptıklarımı, planlarımı, bitkilerimi. Evet, ben çıkıyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.